El-Bedî. Allahu Teala'nın Bedî ismi şerifi, örneksiz, misalsiz alemler icat eden, yaratan manasındadır. Her kim ki yeni bir fiil yapsa, icat etse ona mübdi, icat eden denir. Bundan dolayı dinde olmayan bir şeyi icat etmekte bid'at olarak isimlendirilmiştir. Çünkü dinde bundan önce böyle bir şey yapılmamıştır. Cenab-ı Hak eşyayı, mahlukatı geçmişte benzeri görülmemiş, hiç kimsenin bilmediği şekilde icat eden, yaratandır. Onun kendisinin de yaptığı işlerin de bir misli, benzeri yoktur. Selam ve dua ile hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.